Selam. Aha kadın. Oğlum. İkinci oğlum. Kızım. Oha ne oluyor? Oha. Oğlum Michael. Hayır. Ya hayır, ailem kayboldu. Aa bıçak. Ne yapacağım ki? Aa burada bir kız var. Şimdi böyle eh. Oo. <laughs> Artık ben bir katilim. Al bunu. Sen de al. Sen de al. Sen de al. Ayıp olmasın, sen de al. Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Şimdi senin ağzını burnunu kıracağız.
Beni bırakın, ben hallederim onu.
Aa, şimdi nane yedik. Şunu giy. Hehehe. Şimdi ne yapacaksınız? Aman tanrım, çok acıyor lan. Yardım etsenize lan bana. He, ne oldu lan? Ne oldu ben? Bu ne? What the frick? Cehennemin dibine. What the hell is going on? He?
Merhaba William, şimdi seni öldüreceğiz.
Ana bunlar kim? Ay şimdi sıçtım.
Al lan bunu.
Eksi oldum. <laughs> Merhaba. Ha. Şey, o bıçak benim. Al o zaman. Lan.
Ne bakıyorsunuz lan bana?
Bok gibi olmuşsun.